Merhaba çocuklar. Bu dersimizde sizlerle paralarımız konusunu işleyeceğiz. Paralarımızla ilgili problemleri çözmeyi öğreneceğiz. Hazırsanız dersimize geçiyoruz. Çocuklar, yaşamımızı sürdürmek ve alışveriş yaparak ihtiyaçlarımızı almamız için devletler tarafından bastırılıp üzerine değeri yazılan kağıt veya madeni ödeme aracına biz para diyoruz. Her ülkenin para birimi vardır. Bizim para birimimiz ise Türk lirasıdır ve kısaca TL olarak gösterilir. Bir Türk lirasının içinde 100 kuruş vardır. Kuruş ise kısaca KR olarak yazılmaktadır. Çocuklar, günümüzde kullandığımız 6 tane bizim madeni paramız, 6 tane de kağıt paramız vardır. Birazdan onlara tek tek inceleyeceğiz. Biz madeni paralara bozuk para diyoruz. Bozuk paralar bizim hayatımızı kolaylaştırmakta çok yardımcı oluyor. Şimdi madeni paralarımız nelermiş onlara bakalım. Şimdi buradaki paralarımız bir Türk lirası bu şekilde. 50 kuruş sol taraftaki gibi, 25 kuruş ise sağ taraftakidir. Ve diğer bozuk paralarımız da 1 kuruş, 10 kuruş ve 5 kuruştur. 1 kuruş genel olarak kullanılmamaktadır ama 10 kuruş ve 5 kuruş kullanılmaktadır. Şimdi geldik kağıt paralarımıza. En küçük kağıt paramız 5 Türk lirasıdır. Daha sonra 10 Türk lirası, daha sonra 20 Türk lirasıdır. Şimdi diğer kağıt paralarımıza bakacak olursak, sol üst köşedeki 50 Türk lirası, yanında mavi olan 100 Türk lirası ve aşağıda ise en büyük kağıt paramız olan 200 Türk lirası. Lira kuruşa nasıl çevriliyor? Şimdi onu görelim. Çocuklar, lira cinsinden verileni kuruşa çevirmek için verileni ya 100 ile çarpıyoruz ya da liranın sağına 2 sıfır ekliyoruz. Yani ne demek oluyor bu? Mesela örneğe bakalım. 4 TL dediğimizde bunu kuruşa çevirmek için 4 çarpı 100 yapabiliriz. Yani 4 TL 400 kuruş etmektedir. Peki 6 TL kaç kuruş eder o zaman? 6 TL'de 6 çarpı 100'den 600 kuruş eder. 8 TL 800 kuruş, 2 TL 200 kuruş eder. Yine ne dedik? Liranın yanına 2 sıfır da atabiliriz dedik. Yani 4 TL'yi 4 çarpı 100'den de bulabiliriz ne kadar kuruş ettiğini. 4 TL'nin yanına 2 sıfır atarak da kaç kuruş ettiğini bulmuş oluruz.
Peki şimdi de kuruş cinsinden verilen parayı liraya çevirelim. Şimdi kuruş cinsinden verilen parayı liraya çevirirken biz kuruş liranın %1'i olduğu için 100'e bölüyoruz. Ne yapıyormuşuz? 100'e bölerek buluyoruz. Yani örneğe bakacak olursak 600 kuruş kaç TL eder? 600 kuruş 600 bölü 100'den 6 TL eder. 300 kuruş kaç TL eder? 300 kuruş da 300 bölü 100'den 3 TL ettiğini görüyoruz. Şimdi kısa yoldan 100'e bölme işlemini biz önceden öğrenmiştik. Ne yapıyorduk? 2 sıfırı yanından siliyorduk. Yukarıdaki işlemleri bu şekilde de yapabiliriz. Bölme işleminde kalan varsa eğer biz bu kalanı da kuruş olarak ekliyoruz. Örneğe bakacak olursak 225 kuruş verilmiş. 225'i 100'e bölüyoruz. 100'e böldüğümüzde 2 TL 25 kuruş olduğunu görüyoruz. Çünkü 25 bizim kalanımız olmuş oluyor. Kalanı da kuruş olarak ekliyoruz. 305 kuruş verdik. 305 kuruşu önce 100'e bölüyorum. 3 TL olarak buluyorum. Kalanım 5. 5'i de 5 kuruş olarak yanına yazıyorum. Yani 305 kuruş 3 TL 5 kuruş eder. Şimdi de örneklerimize hep beraber bakalım. Çocuklar, örneğimizde 1 TL kaç kuruş ediyormuş? 100 kuruş. 5 TL kaç kuruş ediyordu? Yanına 2 sıfır ekliyorduk. 500 kuruş. 4 TL 400 kuruş. 8 TL 800 kuruş. 6 TL 600 kuruş ediyor. Şimdi de kuruşu TL'ye çevirelim. 200 kuruşumuz TL'ye çevirirken ne yapıyorduk? Yanından 2 sıfırı siliyorduk. Yani o zaman 200 kuruş 2 TL ediyor. 500 kuruş 5 TL ediyor. 100 kuruş 1 TL, 800 kuruş 8, 300 kuruş 3, 700 kuruş ise 7 TL eder. Şimdi sağ tarafta da 1 TL'nin içinde kaç tane 25 kuruş olduğunu, 5 TL'nin içinde kaç tane 50 kuruş olduğunu, bu tarz şeylere bakacağız. Şimdi 1 TL'nin içinde kaç tane 25 kuruş var? 4 tane 25 kuruş 1 TL'ye denk gelmiş oluyor. Yani 25, 50, 75, 100. Ne demiştik yan tarafta? 1 TL 100 kuruştu. O zaman kaç tane 25 kuruş 1 TL ediyor? 4 tane. 5 TL'de ise 50 kuruş tam 10 tane vardır. 1 TL'de kaç tane 10 kuruş var? 10 tane. Peki 50 TL'de kaç tane 10 TL var? Tabii ki 5 tane 10 TL.
Yine bakacak olursak 100 TL'de kaç tane 50 TL vardır? 50, 100 yani 2 tane 50 TL vardır. Yine 100 TL'nin içinde kaç tane 20 TL vardır? 20, 40, 60, 80, 100. Kaç yaptı? 5 tane 20 TL olduğunu görüyoruz. Şimdi gelelim artık problemlerimize. Soruya bakalım çocuklar. Soruda Arda ve Berkay biriktirdikleri harçlıklar ile istedikleri oyuncak treni almak istiyorlar diyor. Arda 575 kuruş, Berkay ise 410 kuruş biriktirmiştir diyor. Arda ve Berkay 650 kuruş olan oyuncak treni aldıklarında kaç liraları kalmıştır diyor. Sorunun kökünü iyi okuyoruz. Bize kuruşu sormuyor. Bizlere kaç liraları kaldığını soruyor. Yani o zaman kuruşu biz liraya çevirmemiz gerekecek. Şimdi geldik çözümümüze. Çocuklar, soruda ne diyordu? Arda 575 kuruş biriktirmişti. O zaman biz önce Arda'nın 575 kuruşunu TL'ye çevirelim. Ne yapacağız? 575 kuruş nasıl yapıyorduk TL'ye çevirirken? O zaman 100'e böleceğiz. 575 kuruş 5 TL 75 kuruş ediyor. Peki Berkay kaç kuruş biriktirmişti? 410 kuruş biriktirmişti. O zaman 410 kuruşun da 4 TL 10 kuruş yaptığını görüyoruz. Şimdi Arda ve Berkay'ın paralarını bir toplayalım. 5 TL 75 kuruş artı 4 TL 10 kuruş ne kadar ediyor? 9 TL 85 kuruş ediyor. Peki oyuncak tren ne kadardı? 650 kuruştu. Bir de 650 kuruşu TL'ye çevirelim. 650 kuruş 6 TL 10 kuruş ediyor. Biz şimdi Arda ve Berkay'ın toplam parasından trenin parasını çıkarırsak geriye ne kadar para kaldığını görmüş olacağız. 9 TL 85 kuruştan 6 TL 50 kuruşu çıkardığımızda 3 TL 35 kuruş olduğunu bulmuş oluruz. Sıra geldik diğer problemimize. Diğer problemimizi okuyacak olursak. Engin annesiyle arasındaki diyaloglara bakalım. Anne, artık harçlıklarımı gereksiz harcamayacağım. Kumbaramda her hafta 5 TL biriktirip istediğim hikaye kitabını alacağım diyor. Annesi de ona kumbaranda biriktirdiğin para 20 TL olduğunda istediğin hikaye kitabını alabilirsin diyor. O zaman Engin istediği hikaye kitabını kaç haftada alabilir? Bu problemi hadi birlikte çözelim.
Şimdi çözümümüze bakacak olursak Engin ne demişti? Her hafta 5 TL biriktirecekti. Kitabın fiyatı ise 20 TL idi. Her hafta 5 TL biriktirecekse birinci hafta 5 TL koyar, ikinci hafta 5 TL koyacak, üçüncü hafta 5 TL koyacak ve dördüncü hafta 5 TL koyduğunda toplam 20 TL olacağı için kitabını alabilecek. Yani kaç haftada biriktirmiş oldu? 1, 2, 3, 4 haftada kitabını alabildi. Ve şimdi geldik son sorumuza çocuklar. Son sorumuza bakacak olursak, Ceylan 10 gün boyunca her gün tasarruf ettiği 2 TL'sini kumbarasına attı. Babası da kumbarasına 25 TL attı. Ceylan'ın kumbarasında kaç TL birikmiştir? Şimdi bu sorumuzun cevabına bakalım. Şimdi çocuklar, Ceylan 10 gün boyunca her gün tasarruf etti 2 TL'yi koymuştu değil mi? O zaman 10 gün boyunca kaç TL koyduğunu bulmak için biz ne yaparız? 10 ile 2'yi çarparsak 10 gün boyunca kaç TL biriktirdiğini bulmuş oluruz. 10 çarpı 2'den 20 TL biriktirdiğini bulmuş olduk. Peki babası kaç TL koymuştu? 25 TL koymuştu. O zaman 20 ile de 25'i toplarsak kumbarasına ne kadar para biriktiğini görmüş oluyoruz. 20 artı 25'ten 45 TL biriktirmiş olur. Evet, burada çocuklar dersimiz sona ermiş bulunmakta. Artık tekrarlarımızı yapıyorsunuz. Testlerimizi çözüyoruz. Bol bol problem çözerek para problemlerini pekiştiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.